Toprak? Toprak? Toprak?
Azra sen miydin? Hoş geldin.
Defalarca seslendim ama duymadın.
Şey dalmışım ben.
Rahatsız etmiyorum değil mi?
Olur mu hiç öyle şey? Buyur geç otur.
Bebeğin ilk hediyesi benden olsun istedim.
Çok teşekkür ederim. Niye zahmet ettin? Çok güzeller, çok sağ ol.
Cinsiyeti belli olmadığı için beyaz aldım.
İyi yapmışsın. Bayıldım.
Dün akşam hiç konuşamadık seninle. Zümrüt Hanım bebek haberini duyunca nasıl bozuldu fark ettin mi?
Yo, fark etmedim o kalabalıkta. Ee, sen ne yaptın? Bulabildin mi parayı?
Hallettim ben Toprak. Bir arkadaşımdan borç aldım.
Çok sevindim. Umarım bir an önce görürsün oğlunu.
Umarım. Ben aslında sana başka bir şey söylemek için gelmiştim Toprak.
Seni dinliyorum.
Zümrüt Hanım iki tane ev almış. Biri New York'ta, biri Milano'da.
Öyle mi?
Toprak, iyi misin?
İyiyim. Başım döndü.
Ben sana hemen bir su getireyim.
Ben bu Yeşim mi? Neler düşünüyorum ben?
Al Toprakçığım.
Sağ ol.
Biraz daha iyi misin şimdi?
İyiyim, tansiyonum düştü sanırım.
İstersen bir doktor çağıralım.
Yok Azra, iyiyim. Gerçekten iyiyim.
Peki, sen nasıl istersen.
Ee, sen ev aldı diyordun Zümrüt Hanım.
Evet.
Bunun planlarıyla bir alakası olabilir mi?
Bilmiyorum Toprak. Belki de vardır. Ama sen artık bunları dert etme lütfen. Bak, düşünmen gereken bir bebeğin var. Stresten uzak durman lazım.
Haklısın. Ama bak ne öğrenirsen bana söyle, olur mu?
Tabii ki söylerim. Ben artık kaçayım Toprak. Ama sen de kendini çok yorma, olur mu? Eve git dinlen istersen.
Belki giderim.
Hoşça kal.
Hoşça kal. E, efendim Çınar.
Aşkım nasılsın?
Sağ ol, iyiyim, sen?
Ben de iyiyim. Hayatım, benim Dubai'ye gitmem gerekiyor. İş için son anda belli oldu.
Ha, öyle mi?
Merak etme ama yarın dönerim.
Tamam, etmem.
Bebeğimize de kendine de iyi bak, olur mu?
Olur, hoşça kal.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.